Salim, sabiyen, alem-i küfür bütün e, vesaitiyle, medeniyetiyle, felsefesiyle, fünunuyla, misyonerleriyle alem-i İslam'a hücum ve maddeten üzerine
Uzun zamandan beri
maddeten uzun zamandan beri galebe ettikleri hal, ettiği halde alem-i İslam'a dinen galebe edemediler, edemedi. Ve dahili bütün fırak-ı dalle-i İslamiye'de, İslamiye,
evet.
e, İslamiye
İslamiyet'te mi yani?
e, e, fırak-ı dalle-i İslamiye birer birer kemmi kalile suretinde mahkum kaldığı ve İslamiyet metanetini ve salabetini sünnet ve cemaatle muhafaza ettiği bir zamanda laubaliyane Avrupa medeniyeti habise-i habise kısmından süzülen bir cereyan-ı bid'atkârane bid'atkâranesine e,
Kimi metaneti sinesinde bir Bid'atkarane sinesinde yer tutamaz.
e, bir sinesinde yer tutamaz. Demek alem-i İslam içinde mühim ve inkılapvari bir iş görmek İslamiyet'in desaitine, düsturlarına inkılap ile olabilir. Başka olamaz. Hem olmamış, olmuş ise de çabuk ölmüş, ölüp sönmüş.